Korsan taksicilikteki mücadele şartlarının belirlendiği bir torba yasa içerisine serpiştirilen grev yasağı bize göre içeriği, usulü, yöntemi ve kanun değişikliğinde izlenmesi gereken yol itibariyle kendisi de korsandır. O nedenle asıl yasa dışılık hükümet tarafından yapılmıştır. Korsan eylem yine hükümetçe yapılmıştır. Yasanın kendisinin adı da korsan yasadır. Çünkü çalışma yaşamıyla ilgisi olmayan bir komisyonda, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan bir komisyonda en büyük abinin, en büyük abilerinin verdiği talimatla Türk Hava Yolları'nda olası bir grevin turizm sektörünü çökerteceği gerekçesinden ve yine bu sektörde çalışan personelin temininde güçlük çekilen eleman olması nedeniyle bu arkadaşlarımızın yapacağı bir grevin, bir hak aramanın, bir direnişin turizm döneminde mali bir çöküşe neden olacağı, bu nedenle hükümetin mali politikalarının sarsılacağı konusunda Türk Hava Yolları işvereni ve hükümet yetkililerinin kendi aralarında yapmış oldukları fikir alışverişlerinin sonunda 12 Eylül referandumunda seçim alanlarında insanların gözünün içine seçim bildirgesini sokarak İLO normlarını Türkiye'ye getireceğiz diyenler, aynı iş kolunda birden fazla sendikaya üye olunabileceğini söyleyenler, sendikal örgütlenmenin önündeki engelleri kaldıracaklarını söyleyenler, grev yasağı kapsamında bulunan iş kollarını daraltacaklarını söyleyenler, dünyada eşi benzeri görülmemiş bir uygulamaya gittiler. Yine kamuda mücadele eden arkadaşlarımıza toplu sözleşmeli ve grevli sendikal hak vereceğini söyleyenler, o arkadaşlarımıza da bu hakkı vermedikleri gibi işte en son Başbakanın talimatıyla on binlerce işçinin geleceğiyle ilgili kararı vermiş ve nihai sonuca bağlamıştır. Tüm seçim alanlarında grev haktır, anayasal haktır deyip insanlardan oy isteyenler kendi yandaşlarıyla beraber, yetmez ama evetçilerle beraber bugünkü mevcut uygulamaların arkasında olan hükümet Seçim alanlarında söylediği yalanları bugün de yine 70 milyonun gözünün içine bakarak söylemeye devam etmektedir. Bizlerin en yüksek ücret alan, uluslararası sivil havacılık ortamında en yüksek ücret alan iş yeri iş kolu olduğumuzu söylüyorlar. Oysa ki bu şirket 3 yıldır bir tek kuruş zam almadan çalışan şirket çalışanları en ufak bir hak arama, hak isteme mücadelesi yapmamış şirket çalışanları 3 yıl önceki sunulan haklarıyla çalışırken son bir yıl içerisinde ne oldu da bu şirket zarar etti sorusunun cevabını veremiyorlar. Yine bir günlük direnişin maliyetinin 2 milyar lira ülke ekonomisine zarar getirdiğini söyleyenler Saraybosna Hava Yolları'na ortak olduktan sonra geçen süreçte gerçekten bu süreç şirketin uğramış olduğu mali zararın bilançosunu açıklamak cesareti gösteremiyorlar. Yine aynı şirket son 3 yılda işten çıkardığı 3500 kişiye ödenen kıdem ihbar ve işe iade tazminatlarının miktarının ne olduğu konusunda sorulan soruların cevabını verememektedirler. Ve yine aynı şirketin yöneticileri ve hükümet böylesine kontrolsüz büyüyen bir şirketin dünyanın ve Avrupa'nın, Afrika'nın, dünyanın her tarafına en fazla uçuş yapan bu şirketin hangi gerekçeden yola çıkarak 15 yolcuyla gidip 10 yolcuyla şirket ve hükümet yanından başka hiçbir anlam taşımayan bu uçuş haklarının bu şirkete kaç para mali zarar getirdiğinin rakamlarını açıklayamamaktadırlar. Ekranların, mikrofonların ve kameraların karşısında Türkiye'nin en donanımlı, en bilgili, bilinçli, gelişmiş teknik personeliyle emniyetli uçuş hizmeti verdiği övüncünde bulunan insanlar ne acı ne gariptir ki yine çok büyük bir çelişkiye düşmüş. İnsanlarımızın eğitimli, donanımlı, deneyimli olmalarını bir suç unsuru göstererek yerlerine konabilecek eleman bulmakta zorlandığımız için temininde güçlük çekilen eleman bulamıyoruz. Bu nedenle bu gerekçeden yola çıkarak bir temininde güçlük çekilen eleman sıkıntısının çekilmiş olması, iki, turizm sezonunda bu iş kolunda yapılacak bir grevin ülke ekonomisini olumsuz yönde etkileyeceği gerekçesini ileri sürerek bir yasa teklifi hazırlamış, ilgisiz bir komisyona sunmuş, ilgisiz bir şekilde genel kurula indirmiş ve meclisten geçirmişlerdir.
Değerli arkadaşlarım, umuyoruz ve diliyoruz Cumhurbaşkanı onaylamaz. Eğer bu yasa onaylanırsa önünüzde çok açıkça ifade ediyorum. Türk Hava Yolları aylık dökmüş olduğu uçuş planlarının hiçbirini saatinde yerine getirebilecek durumda değildir. Toplam 260 kişi Türk Hava Yolları'ndan, 45 kişi Teknik AŞ'den atılmıştır. Ama yapılan tebligatlar yasal değildir. Çünkü yasa iş akdi feshinin yazılı olarak yapılması, mevcut yasadaki haklı gerekçelere dayandırılması ve imza karşılığı kişinin kendisine yapılması şeklinde şartlar koşmaktadır. Oysa ki arkadaşlarımıza telefonlarına SMS'lerle gelen iş bildirimi feshi başlığı altındaki bildirimlerle iş akitlerinin feshi yapılmıştır. O nedenle biz bu fesihleri geçerli saymıyoruz. Hiç kimse 24 saat telefonunu açık tutmak mecburiyetinde değil. Hiç kimse Türk Hava Yolları ve Teknik AŞ işvereninin canı sıkıldığında acaba benim telefonuma SMS olarak ne mesaj gönderecek kontrol etmek mecburiyetinde değil. Yasanın yapılmak istenen hava taşımacılığı iş kolunda örgütlü örgütsüz işçilerin sendikasızlaşmasına zemin hazırlamaktır. Ama sorun artık bunu da aşmıştır. Sorun sadece hava taşımacılığı iş kolunda bulunanların sendikal toplu sözleşmeli grev haklarını sınırlamaktan çıkmış, Türkiye'de gelişecek devrimci ve demokrat sınıf hareketinin önünü kesme boyutuna doğru yol almaya başlamıştır. Bakın nerede bir aydın, nerede bir aydınlatıcı söz var, nerede bir yol gösterici yazı var, nerede bir yol gösterici hareket var, devrimci demokrat bir duruş var, dik duruş var, nerede yandaşlaşmamış kişi, kişiler, kurum kuruluşlar var, hepsinin tepesinde ceberrut iktidarın baskısı var. Ama buradan çok açık ve net söylüyoruz. Biz kararımızı verdik. Biz yola çıktık. Bu yol engebeli, bu yol sıkıntılı, bu yol uzun. Ama hava yollarında çalışan hava iş üyesi arkadaşlarımız yol temizleme konusunda deneyimlidir, tecrübelidir. Biz AKP'nin de içinde olduğu bu engebeli yolu temizlemesini de biliriz. Bizlerin kazanacağımız konusunda hiçbir endişemiz yok. Arkadaşlarımızla kararımızı verdik, yola çıktık.
Bu konuda Hava İş karar verir. Türk Hava Yolları yönetimini ve AKP üst yönetimini dönüp 1995 yılına bakmasını öneriyorum. Hava işçisiyle de buraya gelmiştik. 128 gün çadırlarda direnen bir gelenekten geliyoruz biz. Onun için sakın ola ki bunun kısa süreli gelip geçici bir eylem olduğuna bakmasınlar. Biz ulusal, uluslararası alanda yasal, ulusal, evrensel bütün haklarımızı, hukuksal bütün haklarımızı kullanacağız. ETF'ye, ITF'ye, ITF'e, İLO'ya kadar ulaşmış ve ilişkilerimizi sürdürmüş bulunuyoruz. Yine içeride muhalefet partileri aracılığıyla eğer Meclis Cumhurbaşkanı onayından geçerse Anayasa Mahkemesi'ne götürme hazırlıklarına başlamış bulunuyoruz. Eğer iç hukuk kurallarından bir sonuç alamazsak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmek konusunda da kararlıyız. Ben işten atılmış bulunan 305 arkadaşım adına bir şeyi kamuoyunun önünde söylemek istiyorum. Hava İş üyeleriyle sendika oldu. Bugünlere geldi. Hava İş bütün varlığıyla, bütün menkul ve bütün parasal neyi varsa neyi yoksa bu mücadelenin başındadır, içindedir. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Sonuna kadar üyelerimize sahip çıkacağız. Ama tabii ki bu mücadelenin birleşerek büyümeye ihtiyacı var. Kararlı duruş sergileyen insanlara ihtiyacı var. Türkiye'de demokrasi mücadelesinin, insan hakları ve özgürlükler mücadelesinin savunucusu olan başta KESK ve benzeri kuruluşların desteğine, dayanışmasına, yardımlaşmasına ihtiyacımız var arkadaşlar.
Ellerinle beni, ellerinle toprağına, sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağına. Güneş doğacak, açacak çiçek, çav bela çav bela çav bela çav çav çav, gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Evet, bakalım direnenlerin olacak.